Merhaba, ben Başak Pirtini. Bu Power Codes seansı deprem korkusunu ve stresini temizleyip enerji alanında farkındalık, rahatlama ve yüksek frekansa çıkmanız içindir. Böylece daha sağlıklı kararlar verebilirsiniz. Seans videoyu izleyince aktif olacak ve kırk beş dakika boyunca enerjik temizlik sürecektir. Seans sırasında uzanabilir veya işinize devam edebilirsiniz. Bu Power Codes seansını almaya karar verdiyseniz lütfen enerji alanınızı zorlamamak için başka enerji seansları ile karıştırmayın. Sonrasında meditasyon, yoga yapabilir, ibadet edebilir veya başkalarına seans yapabilirsiniz. İhtiyaç halinde videoyu tekrar dinleyerek aynı seansı istediğiniz kadar tekrar aktif edebilirsiniz. İdeali bu videoyu bir gün arayla dinlemek olabilir. Seansa katılmak için lütfen şimdi sakin bir yerde olduğunuzu hayal edin ve gözlerinizi kapatın. Kodlar sesli onayıyla aktif olmaktadır. Lütfen şimdi yüksek sesle "Evet, Power Codes seansı almayı kabul ediyorum" deyin. Yetişkin olmayan on üç yaş altı çocuklarınız için de sesli onay verebilirsiniz. Çok teşekkürler. Şimdi ruhumuzun ana parçası olan yüksek benliklerimizin sevgi dolu bir alanda buluştuğunu imgeleyelim. Ve bu seansı kendi aralarında gerçekleştiriyorlar. Seansı almanıza, kodların enerjisini alanınızda tutmanıza, etrafınızdaki sevgiyi görmenize ve alanınıza almanıza engel olan her ne blokaj veya direnç varsa yaratıcıdan bunu temizlemesini isteyelim. İlk olarak ruh, beden, ışık aracımız olan Merkabımızı aktif ederek başlıyoruz. Başınızın etrafında bir dönme hissi hissedebilirsiniz. Şimdi enerji alanımızdaki bozuk fraktal desenleri ve frekansları temizleyecek olan kodu çalıştırıyorum. Ellerinizden veya ayaklarınızdan boşalmalar, akışlar hissedebilirsiniz. Şimdi en yüksek hayrınıza salabileceğiniz ne kadar negatif tutsak kalmış duygunuz varsa onları temizleyecek olan kodu çalıştırıyorum. Salınan enerjileri bedeninizde bölgesel yoğunluk, sıcak, soğuk hisler olarak hissedebilirsiniz. Şimdi yaşadığınız depremle ilgili ne kadar travma, duygu, his, düşünce veya negatif etki varsa onları salıp yerine ışık enerjisi koyacak olan kodu çalıştırıyorum. Şimdi evrensel kalp enerjisine kalbinizi bağlayacak, sevgi aracılığıyla birlik yaratacak olan kodu çalıştırıyorum. Power Code seansınız aktif olarak başlamıştır. kırk beş dakika sonunda salınan enerjiler bir ila üç gün daha alanınızdan uzaklaşmaya devam edecekler. Seansta salınan enerjileri sıcak, soğuk veya çeşitli basınçlar olarak hissedebilirsiniz. Ağlama hissi, uyku, esneme, yorgunluk olabilir. Bunlar geçicidir. Lütfen hissettiklerinizi yorumlara yazın, bu videoyu kaydedin ve faydalanabilecek herkesle paylaşın. Şifalar olsun. Türkiyem geçmiş olsun.